Merhaba. Bugün paralel bağlı devreler hakkında konuşacağım. Öncelikle paralel bağlı dirençler hakkında konuşacağım. Niçin paralel bağlanır ve paralel bağlamadaki dirençlerin formülü nereden geliyor? Bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle bu X ve Y noktalarına bakacak olursak 3 tane eleman bağlı. Bir gerilim kaynağı, R1 direnci ve R2. Şimdi buraya baktığımızda bu 3 eleman da X ve Y noktalarına, yani farklı noktalarına bağlantı olduğundan bu paralel bağlamadır. Aynı zamanda paralel bağlama akım böldüğünden gerilim eşit olduğundan buradan da anlayabiliriz. Şimdi şey yazacak olursam ben şimdi X, V noktalarına baktığımızda, yani şunu demeye çalışıyorum. X ve Y noktalarına baktığımızda bu kısım, bu kısım ve bu kısım, yani üçü de gerilimi, V gerilimi, V1 gerilimi ve V2 gerilimi. Bu üç gerilim de birbirine eşit. Çünkü aynı iki noktada olduğu için. O halde onları yazacak olursam şöyle şunları bir V1 gerilimi V eşittir V1 eşittir V2'dir. Daha sonra X noktasına Kirchhoff'un akımlar kanunu yazarsam, Kirchhoff akımlar kanunu uygulanırsa yani I eşittir I1 artı I2. Giren eşittir çıkan akımlar. Şimdi bu formülde I değerini ben nasıl yazarım? Şöyle yazarım. Şöyle yazayım. I değerini I eşittir V bölü R eş. Devrenin toplam direnci R eş olsun. Ve diğerlerini de yazacak olursam I1 akımını I1 V aynı zamanda I1 eşit, yani V eşittir V1. I1 akımı eşittir V1 bölü R1 direnci, yani kol akımı böyle yazılır. Ve I2 ile yazacak olursam I2 yine V2 bölü R1 R2 direnci. Şimdi bu yazdıklarımı formülde getirip yerine yazarsam akım denkleminde I yerine V bölü R eş, V bölü R eş eşittir. I1 yerine V1 bölü R1, V1 bölü R1 artı I2 yerine de V2 bölü R2. Şimdi bu denklemde biraz daha düzenlersem V bölü R eşittir. V'nin V1'in ya da V2'nin ya da V'nin parantezini alırsam karşı tarafı. Çünkü bunlar eşit olduğu için 1 bölü R1 artı 1 bölü yine R2. Buradan da V'nin V1'ler gider. Çünkü bunlar birbirine eşitti. Başta söylemiştik. O halde formülü ben ne bulurum? 1 bölü R eş 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 olarak bulunur. Bunu da şöyle bir şeyin içine alırsam. Görüldüğü üzere 1 bölü R eş 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 olarak bulunmuş olur. Şimdi formül de buradan gelir. Şimdi devreye baktığımızda paralel devrenin özelliği şudur. Paralel devrelerde gerilim aynıdır. Akımı bölürler paralel devreler. Ve şuradaki R1 elemanı ya da R1 direnci kopma durumunda herhangi bir diğer elemanla etkisi olmaz. Yani diğer elemanlar çalışması devam eder. Paralel devrenin özelliği budur. Ve bu paralel devrelere örnek olarak evimizdeki elektrik tesisatlarını örnek olarak verebiliriz. Yani evimizdeki elektrik tesisat da paralel bağlıdır. Hepsi.
Paralel bağlı devrelerde kısa devre olmadığı sürece diğer elemanlar, yani diğer bir tanesi bozulsa bile diğer elemanlar çalışır. En büyük özelliği budur. Gerilim sabittir, akım böler. Bugünkü söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.